Oğlum bak o bu hal normal.
Badana boyama.
Sen bir de bunun yanaklarının full halini görecektin.
Abo.
Hani fabrikayı alsan yet yetmez amına koyayım.
Ya ağzına çakacağım şimdi şu sa- shotgun'ı var ya.
Katil şu an şey değil mi? Burada.
Evet.
Oha. Oha o ışık neydi?
Bakın be taktiği, taktiği söylüyorum.
O ışık neydi? O ışık neydi?
Aa, gel gel. Katili kafa atacağız. Gel.
Onun ama bir dakika ne oldu? Ben daha ne olduğunu anlamadan öldürdü bu beni ve bir pingim var. Bir, bir ping değil, bir F P S.
Bir şey diyeyim mi? Bir şey diyeyim mi? Bir şey diyeyim mi?
Bir.
Ice'ın ışığını duvarın içinden gördüm.
Bak gel. Öbürüne pus, öbürüne pus, öbürüne pus, öbür tarafa pus. Gelden annesini kusuyoruz.
Aha. Oha, bu nasıl götten yiyeceksin abi, olsun götten yiyeceksin. Bana kaçmanın imkanı yok. Direkt götten yiyorsun. Hiç. Dümdüz.
Sik anasını. <laughs> Sik.
Dümdüz ya. Dümdüz götten yiyorsun. Hiçbir şey yapamazsın.
Taktiği sanaydı ama. Nemiz çıkma kapıyı yazmasaydı daha güzel olacaktı. E, kapıdan girdiği anda kapısı vuracak.
Anca şerefsizlikle kazanırsın sen.
Oğlum ay o dışarıda bak kapıdan geçilirken de vurdum bir tane yine sersemledim.
Aa, kapıdan nasıl vursun ama onu gördüm.
<laughs>
Yani katillere uyuma.
Bir yana var ya.
Katil, katil imza koyması lazım abi.
Biz katil olmuşuz haberimiz.
<laughs> Katil benim.
Abi sen misin?
Tamam katil annesini siktim hayırlı olsun. Şey, imanına kadar ben öldürdüm onu.
Evet, katil hep bana yakın doğuyor. Ben onu çözdüm.
Kanka altta katil yan kapıda doğuyor. Bu kim? Koşan merdiven doğru. Arkasındayım bak kim?
Ben.
Ha tamam gel gel. Katilin içine gitmek gidiyoruz.
Yapma lan o taktiği.
Bir şey mi? Silahda nasıl fener açıyoruz? Ben hala onu bilmiyorum.
E.
E
Ve evet.
Nişan alırken E'ye bas.
Okey.
E, katil merdivenden gelecek ama sen bilirsin.
Lan görmüyorum bir şey. <clears throat> Abi tamamen kapatacağım bütün her şeyi ya. Hiçbir şey gözükmüyor.
Anneni sik. <laughs>
İki yedim abi. İki yedim.
Katil çok güçlü. Zengin full.
Kolaydı.
Katil.
Ay hiçbir şey yapmadım.
<laughs> Harçlı altı gibi öldü.
Kanka şöyle bir <laughs> şöyle bir olay var. Ben Wraith'e de üç vurdum abi. Onda da ölmedi adam.
Benim senin fazla ya biraz. Abi en boktan yerde oldum bu arada ama en güzel yere alıp çevirebilirim burayı.
Ha.
Su var lan burada.
Hadi be.
Anneni sikeyim. Ya, yatın elektriği kesildi beyler.
Vay amına koyayım. Bütün sırrı bozdu.
Han, hangi ibne yatın faturasını ödemedi lan şerefsizler.
O galiba Ice'ti.
Bir şey diyeyim mi? Size göre bir harita bu arada. Çok dar alanlar var.
Bu arada öldün haberin olsun. Buraya gelsen öldün.
Çok da alandan geç ben buraya ne?
Gel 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 bak buradayım gel. Bak. Öbür tarafa öbür tarafa öbür tarafa.
Lan.
Aha. Nasıl eğiliyoruz? Nasıl eğilecek üstünden?
Küle, küle siper olsun.
Bak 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 benim taktiğe bak.
Küle, küle siper.
Benim nerede olduğuma bak.
Ha.
Katil anneni sikmeye yaparsa ne yapıyoruz ya? Üç tane orası çocuğu kafana atlayacak.
<laughs>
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 Şu yukarıdaki kim yukarıdaki?
Ben, ben.
Ne yapıyorsun oğlum? Arkadan bir anda yesem ne yapacaksın amına?
Arkama bakıyorum zaten.
Lan Avel kapat onu Avel.
Oğlum.
Bak.
Neves yukarı doğrultsana onu.
Bak şey var ya.
Yukarı doğrultsana ne oluyor?
E, Ice Ne, Nemesis'in durduğu yerin platform var ya.
Ha.
Orası. Ha dal lan anasını sik. Anasını sik.
Ne oğlum ben nerede? Amına koyuyorum. <laughs> O ses
O ne abi?
<laughs> Üç kişi aynı yere bastık. Aynı yere doğduk.
Böyle oynanmaz ki oyun.
Bugün ne oluyor bunlar anlamadım ki ya.
Kanka ben de katil oldum.
Katil sensin, katil benim ya.
Bilmiyorum. Oğlum öldüm lan.
Bu bir. Katil benim bu arada.
Katil sen misin?
Eline fenerle eline şatkan olması gerekiyor katilin.
Allah aşkına bunlara ne oluyorsa artık.
Ha, öldüm lan.
Hey, hey guys.
Oğlum bu ne? Fener yakabiliyorum sadece ben.
Evet sen kaçıyorsun sen. Bu sırada olduktan sonra seni şatkan verecek. Beni alacaksın o zaman. Tabii o sürece ben seni alamazsam.
Sen nasıl bir şeysin?
Ben senden farklıyım. Düşün.
Elinde şatkan var.
Aha! Ananı o! Ozan! Ozan bokunu yapma. Oğlum biri vursun şunu fenerli kafasını.
Vuramazsın yasak.
Eee nasıl olacak o zaman?
Saklanman gerekiyordu.
İki dakika boyunca saklandım tamam.
Ömer abi gel buraya. <laughs> Ömer abi.
E abi bu ne saçma bir şey ya.
Ya saklanman gerekiyor. Saklanmış bu.
Oğlum desenize saklanmaç. Ben de...
Aynen diyor ki katilden saklan diyor. Geldi arkanda Mahmut. Arkanda lan.
Kanka burada kapı yok çıkacak biliyor musun?
C T R L mi?
T değil ya, C T L başka bir şey. Aa selam.
Saçma. Ne C T R L diyor. C T R L'ye basıyorsun böyle abuk subuk yürüyerek gidiyor.
O sesi buldu işte. Oyunda ilmi mantığı yok. Aa gel buraya. Aa, bu ne? I see you guys. Selam. Gel buraya. Arkadaşınız nerede?
Sessiz sessiz.
O arkadaş nerede? Geç göster bakayım bana.
Yok öldürürsün.
Beni öldürdüğün yerde.
Mahmut öldü mü sen de?
Aa.
Kanka
Sakın kopya atıyorsunuz ha.
Yok lan Mahmut'un öldürdüğü yerde.
Hemen söyledi.
Kamantın olduğu yerde yok.
Kaçıyor şu an arkana bak.
Gel ışık tutayım kendime ya. Ya camlarımı indireyim.
Oğlum çok ürkütücü lan oyun.
Harbi diyorum fena lan.
Hey.
Tam kendime kötü.
Farklılık neredesin?
Kanka gösterirsem.
Yani ya cam olmasaymış daha güzel olurmuş. Daha kolay saklanırdık.
Ya farklı tarafı var oyunda.
Aynen.
Ve bunun birkaç tane katı var. Alt katı falan da var.
Kanka vurmayacaksan göstereyim yerini.
Kayım, yalan söyleme.
Boş ver şunu ya. Vurur bu seni ya. Ozan bu. Ozan'a güven olmaz.
Şu an eline silah gelecek, haberiniz olsun.
Hadi ya benim mi?
Hı.
Kanka bir verse var ya kafanı uçururum senin ha.
Önden buyur.
Neredesin? Aha silah verdi. Neredesin? Göster yerini vurayım kafana.
Ayyo.
Aha verdi.
Kanka o kapının arkasında.
Ya orospu musun lan buna ki niye söylüyorsun yerimi? Ya siktir git ya.
<laughs> Yok. <laughs> Geldim. Ozan. Senin silahın var mı?
Yok.
Ozan silahın var mı?
Yok yok. İslam gitti.
Hadi.
Ben saklanıyorum ya.
Yalan atıyor yalan. Elinde silahla bekliyor seni. Kapıyı açtığın an kafandan mermi yersin. Şu an bir kat aşağı iniyor.
Ya Mahmut. <laughs> İbnilik yapma.
Kanka ben katları bilmiyorum ki lan.
Ensene ben bir alt kata indim, haberin olsun.
Ha, bir alt kattaysan nasıl gideceğim kanka? Oradan bana tarif edin de ineyim ben.
Merdiven var işte, merdivenden inebiliyorsun, çıkabiliyorsun.
Merdiven var da biz bilmiyoruz Ozan orayı.
Sen orada çıkmasan bir kapı var. De, turuncu bir tahta bir kapı. Turuncu diyorum. Ee, ahşap önünde bir kapı var.
Turuncu mu?
Ya.
Ha.
Kanka oradan aşağı ineceksin ya aşağı aşağı. Hangi?
Ben daha demin aşağıda... Lan ulan sen ne kahpe bir adamsın ya.
Abi oradan orada orada.
Sen ne ara aşağı indin?
Sen ne kahpe bir adamsın ya.
E buradaydım. Ara kattayım.
<laughs> Ulan ben aşağıdaydım zaten.
Sen nasıl aşağı, aşağıda mı oldun sen?
Sen bir de oraya pusmuş ya. Aşağıdaymış ya. Of ya.
Buraya verdi iki kere. Öyle diyeyim sana.
Hiç shotgun mı kullanayım, şey mi kullanayım? Ne dersiniz? Ne istiyorsunuz?
Oyunun bitsin de derim.
Shotgun mı machete mi kullanayım? Söyleyin, ona göre şey yapacağım.
Kanka canın ne istiyorsa ya.
Ne ne?
Tamam. Deprem mi olan? Sallan hafiften. Ona. Aa merhaba.
Kanka seni dövemiyoruz değil mi silah olmadan?
Ya sen Milli dönmüşsün de milli alamazsın zor. Bu ne?
Ya yapma ya yapma ya.
Hani Fener'e beni al, alabiliyorsan al. Dene. Ben seni Fener alırım ama haberin olsun. Bu da girmiyor. Bak bu da girsek güzel olmuş.
Kanka ben çıkıyorum şimdi.
Tamam.
Müsait olduğunuzda tekrar girerim.
Sen, sen çıkınca şey map faillayacak haberin olsun. Hani place sıfırlanacak.
Ha, si-
Ya çıkma dert değil ya.
sizde de mi fail oluyor?
Yok. Hani place bozuyor diyor. Çık şeyler ya bu komplar.
Ha, kanka hakkınızı helal edin kanka o zaman.
Çık dert değil ya. Ben yine ayarlarız. Dert değil. Ya ayarlarız birini zaten o kadar.
Çık bir daha gelme.
Ömer abi neredesin?
Tamam kanka.
Ömer abi. Bekle. Ömer abi tanıyorsa kesin kadınlar tuvaletine pusmuştur. Mesela iftira değil mi? Dikkat dağılsın.
Oğlum çok korkutucu bir oyun lan bu.
Ömer abi neredesin? Bak burada arkadaşının leşi var.
Bu bu.
Gel al. Ömer güzel de yer değiştiriyor. Ömer abi şat şatkanın oluyor, hayırlı olsun.
İnşallah. Ben beni bulamadan şuradan bir çıkabilsem.
Ömer kesin kadın tuvalete saklandın değil mi?
Ne?
Ozan geliyor mu?
Seni arıyorum.
İpucu vereyim mi?
Ver.
Ofis gibi bir yer ya.
F B I, F B I binasındayız anasını satayım Ömer abi.
Boş odalar var.
He bak.
Oha lan sen niye ölmüyorsun? Kafana sıktım.